Az önce bir video izledim. Bir e, Pioneer'cı abimizin e, videosuydu. Videoda abimiz diyor ki bu diyor e, Pioneer'ı nasıl diyor kullanayım şimdi ben diyor. Bu arada cihazda elli elli. Yani yeryüzünün en kötü Pionner serisi falan olabilir. Ekranı falan rezalet. Bunu diyor nasıl kullanabilirim diyor. Bana diyor bir şeyler söyleyin diyor. Yine farklı bir videoda daha denk geldim. O da yine bir Kenwood'cu abimizdi. Kenwood'u Pioneer'la kıyaslarken birazcık farklı kıyaslamış. Sanki yeryüzündeki en iyi teypmiş gibi kıyaslamış. Haklı mı? Haklı. Şöyle haklı. Ekmek yiyor adam sonuçta bu markadan. Şeffaf olamayabilir herkes arkadaşlar. Ee, herkes aynı tepkiyi vermek zorunda da değil. Dayımızın övdüğü teybi de kullandım. Bu teybi öven kişinin övdüğü kısımları da değerlendirdim ve ortaya böyle bir video çıkarttım arkadaşlar. Nedenini soracak olursanız, çünkü artık bıçak kemiğe dayanmış durumda ve şu tarz bir cihaz, markayı kapatacağım. Böyle bir cihazın bir buçuk milyar olduğu bir piyasaya geldik artık. İnsanlar ne alıp ne takacağını şaşırdı araçlarına ve sistemlerine. Artık güvensizlik başladı. Çünkü adam altı bin elli diyor, getirmiş ortaya koymuş. Yani on beş milyar fiyat yazmış. Yani neye göre yazıyorsun bu on beş bin lirayı? Ya da on bin lirayı neye göre yazıyorsun? Bu teyp on beş bin liralık bir teyp değil. Bu teyp de e, yedi milyarlık bir teyp değil. Anlatmak istediğim durum bu. O yüzden bu videoyu yapmak istedim. Ee, bu video o kadar sert olmayacak, merak etmeyin. Teknik bilgiler biraz içerecek. Yanlış bilgiler de evet ister istemez olacak. Tam çünkü yetkinliğim yok arkadaşlar. Dediğim gibi elimde şu tarz bir teyp var. İçini görüyorsunuz. Onun yanında zamanında arabam, ilk arabamın ilk teybiydi bu arada. Yani en rezalet teybi mesela. Bunun piyasası işte iki yüz üç yüz liraydı. Hala da şu anda dört yüze beş yüze bulursunuz çalışabilenini. Tabi alırsınız, ne kadar kullanırsınız orasını bilemem. Sony'ler e, biraz kalitelisi var. Bunlar alt segment olduğu için bas karakteri çok yüksek. Equalizer'ları çok kötü bir teyp bu. Fakat kullanılır mı? Ben kullanırım. Niye kullanmayayım? Şu anda arabamda hiç teyp yok mesela. Taksam kullanırım fakat çalışmıyor. Şöyle bir Pioneer'ım var elimde. Fakat bu en dandik serisi, Çin malı dedikleri. Gelelim piyasanın enlerinden. Bilirsiniz bu uzun şase C D'li, U S B'li, buna Bluetooth tak kullan, bu emektardır ya, bunu her arabada görürsünüz. Serisi önemli değil. Birçok serisi var bunun, bin dört yüzünden tutun bu kaçmış? Bu da bin dört yüz U B'ymiş. iki bin dört yüzü var. Hepsi aynı fakat tek yapmanız gereken alırken Çift ya da tek çıkışlı olduğuna bakın. Bu arada tek çıkışlılarda çifte dönebilir. Devre yapısı çifte dönmeye müsaitti. Gördüğüm sadece şase değişmiş. Bakın alüminyumunu görün. Soğutucu alüminyumu. Bunun altında bir tane devre var. Şurada takılı besleme devresi. Pioneer'larda e, alırken dikkat etmeniz gereken tek şey bu devrenin ısınıp ısınmadığı. Bu devre yük altında olmadan ısınmaz. Çok aşırı ısınmaz. Genelde yüksek ısıdan kapanan, kendini korumaya alan MOSFET yapısına sahip. O yüzden bura ısınıp ısınmadığını kontrol edin. Birçok cihazın burası ısınır kısa devreden dolayı. Teyp çalışır bakın. Teyp çalışır. Pioneer'ın en güzel özelliği budur. Ama kendini kapatır. Gel gelelim Kenwood arkadaşlar. Şimdi bu videonun ilerleyişi nasıl olacak? Karşılaştıracağımız teypler bu gösterdiğim teypler değil. Bunlar hakkında bir bilgim ve kullanmışlığım yok. Sadece elimde var. Bu kadar. Karşılaştıracağımız teypler altı bin elli ve yetmiş iki elli S D modeli. altı bin elli hakkında çok detaylı bilgim yok. Yoğunlukla yetmiş iki elli S D'den yola çıkacağım. Çünkü bir buçuk seneye yakın o teybi kullandım ve gerçekten güzel bir teypti. Soğutması olsun, üç çıkışının üçünün de gücü dört buçuk volta yakın R C A çıkışı vardı. dört volt net, dört buçuk falan da gördüğüm oldu. Yine sırayı sapıtmadan artılar ve eksiler olarak gidelim arkadaşlar. Ben önceliği Pioneer'a vereceğim çünkü ürünü en sonda tanıtacağım. Önce biraz Pioneer'dan bahsedelim. Birincisi olarak arkadaşlar Pioneer'ın kendi piyasası vardır. İlk başta anlattığım hikaye işte. Adam işte ürünü açmamıştır. Yani o üründen yirmi milyar isteyebilme hakkına sahiptir mesela. Pionner cihazlar böyledir. Emin olun Pioneer'da üretilse, yani yetmiş iki elli serisi sıfır olarak üretilse bu kadar yüksek seviyelerde fiyatlar olmayacak. Çünkü bugün tertemiz bir yetmiş iki elli alayım deseniz sekiz buçuk ile on bin lira arasında bir rakama sahip. Pionner teypler son kullanıcı odaklı. Yani bana odaklı. Nasıl? Kullanımı basit. Nasıl basit abi? Açarsın. yetmiş iki elliden bahsediyorum özellikle. yetmiş iki ellinin tuşuna bastığınız zaman size direkt ses vermeye başlar. Bu modeller biraz gıcıktır. Gizli ayarı falan vardır. Biraz bas falan bağlarken sıkıntı yaşatır size. Ama yetmiş iki elli bastın. Subwoofer'dan normal çıkışını da alsan kullanım kolay ve basit. Yani ayarlarını çok hafif kafa yorarak ayarlayabilirsin. Özellikle Pioneer'ın bu kadar tutulmasının sebebi çift katmanlı anakartı vardır ve sağlam ve güvenilir bileşenler kullanırlar. Yani kendi komponentlerini adamlar zamanında üretmiş ya da ürettirmiş, tam olarak bilmiyorum. Bu Pionner dediğimiz ürün su almış. Bir kendim denk geldim. Renault'un genelde silecek diplerinden su alır. Teyp paslanmış. Paslanmasına rağmen belki içine su almamıştır, bilmiyorum. Ve hala o teyp çalışabiliyor. Sağlam bileşenler, güvenilirlik konusunda Pionner kesinlikle herhangi bir cihazla kolay kolay karşılaştırılamaz. Kaliteli ses çıkışına sahip. Arkadaşlar bu çok önemli. Örneğin herhangi bir cihaz. Ben burada Kenwood'dan bahsetmiyorum. Üzerinde yedi volt bir çıkış yazılmış. Fakat bu yedi volt yüke bindiği zaman yedi volt besleyebiliyorsa bu mükemmel bir şeydir. Fakat yüke bindiği zaman besleyemiyorsa yedi voltu iki voltta besliyorsa, yani normal iki voltta sağlam besleyen bir Pionner ya da herhangi bir Kenwood marka almak daha mantıklıdır. Bu çok önemli özellikle. Ses çıkışlarının kaliteli olması, kolay kolay yanmaması, soğutmadan kaynaklı bir problem yoksa, kaloriferini oraya falan taktıysan bırak da yansın teyip. Ve gerçekten sesler, özellikle bas sesleri temiz ve berrak. Bas sesleri de son derece yüksek. yetmiş iki ellinin çıkışı dediğim gibi dört ile dört buçuk volt. E, fabrika verisi dört diyor. dört, dört otuzları gördüm ben. Gerçekten kaliteli bir çıkışa sahip. Çıkış konusunda bilmiyorum ama e, hani Kenwood da olsa, ben NAKAMİCHİ de kullandım. NAKAMİCHİ de olsa yanına yaklaşabileceğini düşünmüyorum ben. Şu an karşılaştırdığımız iki ürün olduğu için diğer ürünlerden bahsetmiyorum. Onların da çıkışları kalitelidir. Ticari piyasası olması arkadaşlar. Pioneer'ın en büyük özelliği. Bugün aldınız. Bunu düşürürseniz, örnek veriyorum bin liraya aldıysanız ertesi gün bin sekiz yüze satabilirsiniz. Piyasası var. Parçası bulunabiliyor. Tamir ettirebileceğiniz ustalarınız mevcut. Peki şimdi bu kadar uzun konuştuk. Pioneer'ın hiç mi eksisi yok? Var. Birçok eksisi var. Fiyatlar abartı şekilde yüksek. Ve insanlar e, markaya güvenerek sağda soldaki on bin liraya, yirmi bin liraya cihaz alıyor. Ben bunu gerçekten anlayamıyorum arkadaşlar. Şu ürünü ben kullanmayacaksam, bunu, bunu ben arabama takmayacaksam ne için almışımdır? Bir, tamir etmek için almışımdır. Doğru mu? Yani bu sıfır fabrikadan da çıksa tamir etmek için almamışım. Aldım, kullanacağım bunu. Ya da on tane almışsınızdır. Birini kullanın ya. Birini kullanın. Ya bunun onunu tamam satın, yine satın. Ama elinizde bundan bir tane varsa bunu kullanmayacaksanız bunu çöp. Şu an gördüğüm piyasada o. Adam kullanmıyor. Bass boost özelliği var Pioneer'ların içerisinde ve rezalet bir özellik. Kesinlikle distortion'ı aşırı arttırıyor. E, basın yapısını da bozuyor. Frekansları çok fazla bozuyor. Bass boost özelliği var ama yok. Ekran panelleri rezalet. Özellikle Aquarium serisininki çok kötü. yetmiş iki elli, altı bin elliler. Niye diyeceksiniz? Piksel kayıpları çok fazla oluyor. Soğukta pikseller kayboluyor. Biraz sıkıntılı bir ekrana sahip. Büyük bir sorun yaşamadım ben şimdiye kadar ama yine de sevmediğim bir panel kullanılmış. Ama zamanına göre çok iyi bence. Yani akvaryum yüzmesi bilmiyorum. Yani hala şu teyplere reentegre edememişler. Dümdüz duruyor ekran. Yap ya şuna bir, bir, bir balık animasyonu yap şuna. Yok. Keşke olsa. Şimdi equalizer ayarı yedi band equalizer diye biliyorum yetmiş iki elli. E, yetmiş iki ellinin equalizer'ı sekiz kilohertz'e kadar hoparlörü filtreleyebiliyor. Equalizer'ı yüz hertz var. altı kilohertz olması lazım. Evet. altı ya da sekiz kilohertz olması lazım. altı bin ellide bu on iki bin, on iki buçuk kilohertz'e kadar çıkıyor. Niye böyle bilmiyorum. O yüzden equalizer'ı bence Pioneer'ların çok kötü. Kalite olarak iyi.
Ama detaylılık olarak kötü. Sahneleme özelliği yok. Yani her hoparlöre, her hoparlörün karakterini ayarlayamıyorsunuz. yirmi santim mi kaç santim onu yani işlemcili olmadığı için tanımıyor. Aslında işlemcili sayılır da tam detaylı olmadığı için sahneleme özelliği maalesef yok. Her modelde işlemci yok. Fakat işlemcili modellerde piyasada pek tutulmuyor. Bu hep şeydir mesela Pioneer'da işte bunlarsa tamam gerçek Pionner, diğerleri şey Çin malı. Tamam da kardeşim hani onlar da Pionner üretmiş. Böyle kafana göre ben Pionner üretiyorum diye çıkamazsın yani ortaya. Yani bunu, bunu da bence şunu, şunu da yani Pionner üretmiş yani bu. Pionner pek gurur duymasa da bu teyplerle. Bunu da üretmiş. iki buçuk milyarda bunun zamanında piyasası çok acayip yüksekti bunun fiyatı. Yani şu teypler o zaman e, yüz T L'ydi, sekiz yüz. Şu teyp sırf Pionner diye sıfırı iki buçuk milyara, iki milyara satılıyordu. Şu. Şimdi gelelim asıl videomuzun konusuna. Biraz Pioneer'ı gömdük, biraz Pioneer'cıları gömdük, biraz Kenwood'cuları gömdük. Sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Kenwood Tape'in artıları. Fiyatları piyasadaki eş değer ürünlerle, örneğin şunla iki bin fiyatı var, örnek veriyorum. Bu nedir mesela? sıfırı üç bin liradır. Bununla. Şu ne mesela? Şu bu rezalet teyp mesela bir buçuk milyar, örnek veriyorum. Eş değerleriyle e, fiyatlar aşağı yukarı aynı. Şu teyp beş bin üç yüz lira, üç yüz elli sekiz, beş bin üç yüz lira fiyatı var. Ve şöyle söyleyeyim, mükemmel bir fiyat. Gerçekten güzel bir fiyat. Ses kalitesi olarak bu biraz e, yaptığınız ayara ve e, kurduğunuz sisteme bağlı. Pioneer'a ne bileyim koaksiyeli de normal arkadan girseniz gayet güzel, temiz, berrak sesi alırsınız. Fakat bu teybin işte ben aldım dört tane koaksiyeli bağladım buna derseniz arkadaşlar biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şu an e, elimi yakıyor. Şu an çalışmıyor teyp yani. Ses gidecek bir yer yok. Evet, işlemcisi var. Çok büyük bir özellik. E, telefondan kontrol ediyor fakat uygulaması rezalet. Niye rezalet? Neyle karşılaştırıyorsun? NAKAMİCHİ ile karşılaştırıyorum. Nakamichi'de kırk band equalizer vardı. Hepsini de telefondan teker teker kontrol edebiliyordunuz. Ve teybin tamamına erişiminiz vardı. Uygulaması mükemmeldi. NAKAMİCHİ kullanan arkadaşlar beni iyi anladı bu arada. Ee, sadece Nakamichi'nin tek kötü özelliği ses çıkış şey işte hmm, R C A çıkışı çok zayıftı. Yani Pioneer'larla kıyaslamanın imkanı yoktu o teybi. Baslar falan vurmuyordu bile yani o teypte. Tek eksi özelliği oydu. Kenwood'da bunu ben görmedim. Özellikle sağlam sistemlerde bas falan gayet verebiliyor. Alınabilir bir ürün. Ve bu teybin en büyük özelliği e, F M radyosu çok kaliteli. E, Bluetooth, A U X, U S B hepsi var. Yani bir cihaza beş bin liraya ne koyabilirsini haddinden fazla yapmış adamlar. Cidden bu cihaz Fiyatını hak ediyor. Bence gerçekten yani ekranı olsun, e, tamam eksilerini birazdan bahsedeceğim de ekranı olsun, diğer bileşenler olsun bence gayet güzel bir teyp. Fakat piyasada abartıldığı kadar öyle aman aman bir teyp değil yani fabrikası bile o abartanları e, görse güler. Şimdi eksilerine gelelim. Ses çıkış gücü bence Pioneer'dan daha iyi değil. Kalite olarak da bence ses çıkış kalitesi Pioneer'dan, yetmiş iki elliden bahsediyorum. Alt modellerden belki daha iyidir de yetmiş iki elli üst seviye bir, üst seri bir teyp bu arada. Hani şey karozerlere falan girmiyor mu? O daha üst segment. Ee, onlarda tecrübem de yok şimdi. Boşa konuşmak istemiyorum. Çok çok kaliteli Pioneer'lar var. Ben sadece yetmiş iki elliden bahsediyorum. yetmiş iki elli de üst segment bir e, aslında bu cihazla karşılaştırılmaması gereken bir teyp. Ses çıkış gücü düşük bunun gerçekten. Hani beş volt diyor ama bilmiyorum, test etmedim. Ee, dinlediğim cihazlara göre Pioneer'a oranla biraz düşük kalıyor ses seviyesi. İçinde de öyle yükseltecek bir ayar yok bu arada. Volume offset falan var ama sesleri ne kadar temiz berraklaştırır orasında emin değilim. Ama ben bu cihaza güveniyorum. Gayet kaliteli bir ses vereceğine de inanıyorum. Bas sesleri Pioneer'a göre biraz bence düşük. Yine dediğim gibi basta pek tatmin olamadım. Ama bu şu demek değil yani. Basım aman çalmayacak. Aman yani bunu çıkartmayın kesinlikle. Çalar ama bir yetmiş iki elli kadar çaldıracağını ben düşünmüyorum. E, test ettim. Son kullanıcı odaklı değil. Kesinlikle. Özellikle de İngilizcesi biraz zayıf arkadaşlar. Ee, internetten tamam bir şeyler yapabilirsiniz de bir sıfırladığımı bir daha uğraşın durun. Bu arada tuş kaliteleri çok kötü. Yani bilmiyorum ya. Ben bu kadar kötü olacağını hiç tahmin etmiyorum. Çok kötü. Malzeme kalitesi pek hoşuma gitmedi. Biraz e, malzemesi kalitesiz geldi bana. Pioneer'a oranla. E, kıyasladığı, kıyaslamaya kalırsak. Bu arada şu orta orta switch'i de çok kötü. Ya tuş kaliteleri kötü de şu orta ses açıp kapatma da istediğim seviyede değil. Bu arada teypte şunu fark ettim. Teybin fişini çektim. Bayağı teyp saklıyor yani. Ayarlarını kaybetmiyor. Ben bu arada bu teypte onu tebrik ettim. Pioneer'ın öyle on yirmi milyar verdiğiniz serilerinde bile yok bu özellik. Ne hikmetse bayağıdır da fişte takılı değildi mesela. Bir taktım bütün ayarları geldi. Bluetooth'um dahi silinmemiş. Direkt bağlandı hani. Çok hoşuma gitti o özellik. Bu arada malzeme kalitesi tabi Pioneer'a göre içindeki komponentler, kapasitörler e, bir Pioneer kalitesinde olduğunu düşünmüyorum. Açmadan söylüyorum. Rahatlıkla gönlüm ferah bir şekilde söylüyorum. E, maalesef ve maalesef yine bu kaliteye binaen arkadaşlar küçücük bir şaseye, küçücük bir şaseye o kadar bileşeni sığdırmanın yalnızca bir dezavantajı olabilir. Isı. Isının ne gibi kötü özelliği vardır? Isı maalesef MOSFET'lerin aşırı ısınması güç kaybına sebep olur. Ve birçok bileşen yüksek ısıda güç kaybı yapabilir. İnsanlar hep kısa şaseden uzak dur demelerinin sebebi bu. Bir de kullanılan alüminyum Ee, biraz küçük mü ne ya? Sanki küçük. Yani ne bileyim. Şu kadar alüminyum kullanmışlar ya. Şu kadar. Pionner'ın yarısı kadar. Neden bu adam bu kadar alüminyum kullanmış? En kötü serisinde bile. Yani şöyle tuttuğunuzda bu ısı şu an yük altında bile değil yani bu teyp. Ben fazla ısıyı sevmem. Şu an bu teybi örneğin Şahin'in kaloriferinin ya da Opel'in kaloriferinin oraya tak. Bu teyp meftah. Evet, şase yapısı kısa olduğu için çok ısınmaya müsait. Doğru, haklıyım sanırsam. MOSFET soğutucusu yetersiz demişim. MOSFET aşırı ısınıyor. İlerleyen zamanlarda sorun çıkabilir. Ee, bilmiyorum, ben şimdiye kadar bir şikayet almadım. Özellikle Kenwood montajı yapan firmalar olsun, çevrede Kenwood kullananlar olsun. Adam dört sene kullanmış şu cihazı. Helal olsun dedim yani üç yüz elli altısını. Hiç, kesinlikle hiçbir sorun yaşamamış. Tebrik ediyorum. Ee, zaten o fişi çekilince de hafıza sıfırlanmıyor. Bundan dolayı da tebrik ediyorum. Isınma belki de problem değildir. Yani bunu firma düşünüp tasarlamış olabilir. O yüzden çok bir şey konuşmak doğru olmaz ısı konusunda. Ee, dediğim gibi Pioneer'larda zaten o şu malum seri, e, onlar da ısınınca hop gider, hop gider ısınınca. Serin bir yerde çalıştırdınız mı normal çalışır. Evet, şimdi bu artı ve eksilerimiz bu kadardı. Evet arkadaşlar, o kadar konuştuk. Genel olarak cihazı özetleyeceğim. Artı ve eksileri tarafsız, şeffaf bir şekilde karşılaştırdığıma inanıyorum. Şimdi bu kadar gömdük, ısınıyor dedik, bir şey dedik. Bu kadar çok tutulmasının sebebi ne o zaman ya? İnsanlara çok geniş bir şekilde ayar avantajı sunuyor. Ve bence bunu çok iyi yapıyor Kenwood. Ses kalitesini çok iyi ayarlıyor. Yani rezalet derecede bir amfiyle dahi şu cihazı kombinleyip çok kaliteli bir e, vokal alabilirsiniz. Bu arada yüksek tesisatlara dahi girebilirsiniz. Çünkü yüksek tesisatlarda daha iyidir. Çünkü e, amfilerin R C A'dan çok fazla beklentisi de düşer zaten yüksek şey yüksek tesisatlarda. Zaten üç volt da olsa o kadar önemli değil yani. Bence üç voltun altı sıkıntı. E, üç voltun altında R C A Pionner haricinde almanızı kesinlikle tavsiye etmem. Pioneer'ın iki voltu mesela, şu elimde bir kaset çalarım var benim. iki volt çıkışı var ve yalnızca iki volt. Muazzam bir tiz kalitesi var. Muazzam şekilde besliyor. Bunda mesela beş volt var. Eminim o kaset çalarımla aynı kalitededir diyebilirim. Pionner bu arada kaset çalarımda. E, kalite olarak aynı olmayabilir ama çıkış gücü olarak aynıdır. O iki voltla beş volt. Dediğim gibi ısıyla da düşen bir şey. Yüksek tesisatlarınızı alabilirsiniz. Sebebi şu. E, oturdunuz güzel teybini, teybinizi ayarladınız. E, midrange'lerinizin kesimini güzelce ayarladınız. E, işte mid bass'ınızı girdiniz. İki yollu oldu zaten sistem şu an. Bir de tweeter koydunuz mu? Üç yolunuz oldu. Tertemiz üç yollu berrak bir sesiniz oldu. Arkadaşlar şimdi değerlendirmeye alacağım. Lafı çok uzattım. Kaç dakika oldu video bilmiyorum. beş bin liram olsa, beş bin liram olsa ve bir teyp almak istesem iki tane amfim var ya da bir amfim var, fark etmez. Bir teyp alacağım. Ne almalıyım? Ben şahsi düşüncem çok böyle Ee, S P L'le vesaire çok kafayı bozmuş bir insan değilseniz, işlemciye de verecek on bin on iki bin lira param yok diyorsanız, işlemci almayacaksanız bence bu teyp tam size göre. Şahsi düşüncem beş bin liram olsun kenarda. Alırım bu teybi gönül rahatlığıyla aracıma takarım. Kaloriferden uzak bir yere. Kalorifere çok yakın takmayın. Ama ben Pionner almak istiyorum. Alın. Tamam. Ee, beş bin bütçem yok. Çok detayla falan işim yok. Bir teyp almak istiyorum diyorsanız üç bin liraya çift çıkışlı ya da biraz daha para ekleyip dört bin liraya o hani ben kıyamıyorum arabaya takmaya falan diyen abinin elli ellisinden dört bin liraya. dörde bak ha, on bin lira vermeyin. dörde alıyorsun abi, takıyorsun yerine, görevini yapar zaten. Yani üzerinde çizik olmasa da o görevini, şu an bunun üzerinde çizik yok, sıfır. Kutuyu yeni açtım. Bu da aynı çizilecek yani sonuçta. Mezar taşının e, şeyi yok, soketi. Oraya sokamıyorsunuz bunu. on iki volt da zor, mezarlığa götüremezsiniz on iki voltu. <clears throat> Aldın abi Pioneer'ını rahat rahat taktın. Benim bir tane amfim var. Ben başka da çok böyle babam zaten tesisatı sevmiyor diyorsan bir tek çıkışlı bir Pionner alın. Yine uzun şase olsun. Ee, çok uzun kısaya da çok takılmayın. Bu Mitrax serisi de kötü değil yani. O serilerden de alıp yerine koyun abi. Keyfinize bakın. <clears throat> Ben ne yapardım? Teybi satın aldığımız arkadaşın altı bin ellisi vardı. Onu ben kendim aldım. Arkadaş da bunu aldı kendine. Ben ne yapacağım? altı bin elliyi yerine takacağım. Devam edeceğim. yetmiş iki ellim vardı benim. S T. Onu sattım. altı bin elli aldım. Bir fark var mı? Sadece ekranı daha kötü altı bin ellinin. Bir de motorize yanılmıyorsam altı bin elliler. Bunu da almış olsam yine bunu da arabanın üzerine takardım. Çift amfim var zaten. iki mid bass, iki mid range, iki tane de tweeter'ım var. Bu teyp de bana çok çok yetecektir mesela. Çok böyle desibelle falan işim yok zaten. Kaliteli ses olsun yeter bana. Zaten bu teyp odur arkadaşlar. Ben böyle çok mahalleyi yırtayım diyorsanız biraz ses kalitesinden feragat edersiniz bu teypte. Yine biraz equalizer'ı arttırırsınız. Yine yüksek ses verir size. Fakat bu tam kalite teybi. Takacaksın bunu, hafif ayarını açacaksın. Normal dinleyeceksin bunu. Pionner da aynı tabii. C D çaları var, en azından C D de olsa dinleyebilirsin. U S B C. Ona da Bluetooth takılıyor. yetmiş iki elli Bluetooth'luydu. Özete gelirsek biraz size kalmış. Ee, bana deseniz ki e, <clears throat> sana on bin liralık yetmiş iki elli verelim. Sıfır hiç açılmamış deseler. on bin liramda olsa gider beş bin liraya alırım. beş bin de cebime şuraya koyarım arkadaşlar. Devam. Niye? İşlemcim var, en azından işlemcili derim yani. Kafam rahat olur. En azından ufak aküyü söktün mü gitmiyor mesela. O bile benim için bir artı. Kenwood'u övdüğümden değil. Ses kalitesi olarak e, Pioneer'la eşit değil. Yine anlattık artı eksilerini. Tercih sizin. Teşekkürler izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. E, videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece buralarda kalın yeter. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Herkese keyifli günler diliyorum. Yap ya şuna bir balık animasyonu, bir balık animasyonu yap şuna. Yok. Keşke olsa. Yani demem o ki, yani demem o ki kaliteli bir Demem o ki güncel sistemler artık, çünkü biliyorsunuz e, günümüzdeki müzikler de artık çok fazla e, değişti. Artık eski teyplerde günümüz müzikleri pek <clears throat> e, günümüz teypleri. Şimdi equalizer ayarı yedi band equalizer diye biliyorum yetmiş iki elli. E, yetmiş iki ellinin equalizer'ı sekiz kilohertz'e kadar, e, yüzden sekiz yüze kadar hoparlörü filtreleyebiliyor. E, yok. yüz yirmi beş o H P F ayarı vardır. yüz yirmi beşe kadar filtre, yüz yirmi beşin altını kapatabiliyorsunuz da normal equalizer'ı yüz hertz var. E, sekiz, altı olması, altı olması lazım ya.